TikTok gibi sosyal medya platformlarında popüler hale gelen, Nefessiz Kalma Challenge'ı on iki yaşındaki bir çocuğu canından etti. Sosyal medyadaki, Nefessiz Kalma Challenge'ı can almaya devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda önce İtalya sonra Pakistan'da bu challenge, ölümlere neden olmuştu. Son ölüm haberinin adresi ise A B D oldu. A B D'nin Colorado eyaletinde yaşayan on iki yaşındaki çocuk TikTok'ta popüler olan bu akımı denerken hayatını kaybetti. Joshua Haileyesus isimli sosyal medya akımı kurbanının cansız bedeni ikiz kardeşi tarafından banyoda bulundu. Nefessiz Kalma Challenge'ı kapsamında bayılana kadar nefesini kesen gencin beyin ölümünün gerçekleştiği açıklandı. Ülke basınına konuşan acılı aile çocuklarının meydan okumanın bir parçası olarak kendisini bir ayakkabı bağıyla boğmaya çalıştığını düşündüklerini açıkladı. Pek çok genç, Facebook, Twitter ve TikTok hesaplarının popülerliğini arttırmak için birbirinden farklı yöntemlere başvuruyor. Ancak, bazı durumlarda internette popüler olmaya çalışmanın sonucu ölümle bitiyor.